9 ay önce bir kanamayla beraber hastaneye gittim. Mide kanaması olduğunu söylediler. 4. evre kanser dendi. Size müracaat ettik. Allah'a çok şükür şimdilik bir şeyim kalmadı. Midemi aldılar ama tertemiz çıkmış. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun, var olun.
2019'un Aralık ayında annemi mide kanaması teşhisiyle acile kaldırdık. Burada 2 gün yoğun bakımda kaldıktan sonra bize midesinde annemin büyük bir kitle olduğu ve kanamanın bundan kaynaklı olduğu söylenildi. 2 günün ardından bize servise çıkardılar ve bu serviste yattığımız sürece MR, tomografi ve ultrason çekimleri yapıldı. Netice sonrasında bize annemin 4. evre mide kanseri olduğunu ve karaciğerde metastaz yaptığını, karaciğerin üzerinde 6-7 tane irili ufaklı tümör bulunduğu söylenildi. Tabii bu bizi hem şok etmişti hem derinden yaralamıştı. Doktorlar annemin 84 yaşında olması ve 4. evre artı karaciğerde de metastaz olmasından dolayı annemi ameliyat yapılamayacağı bilgisini bize verdiler. Bu bizi tabii ki çok derinden yaraladı. Tesadüfen bir arkadaşımdan Hakan Özkul hocamızın telefonuna ulaştım ve kendisini aradım. Bizden annemin gerekli olan tetkiklerini istedi. İşte tomografi, ultrason sonuçlarını ve bunun üzerine ağızdan beslenebildiği sürece kurtarılabileceği söylenildi. Tabii ki bu zor bir süreçti. Annem kemoterapi protokolünün en ağırını alıyordu. Psikolojisi de bozulmuştu aldığı kemoterapilerden ama biz bu anlamda sürekli onu motive ettik. Bu süreç içerisinde Hakan Hoca bize ilk 3 aydan sonra karaciğerdeki kitlenin yok olacağını, midedeki kitlenin küçüleceğini ve doktorların bu duruma çok şaşıracağını söylemişti. Tamamen de dedikleri gibi oldu. 3 aydan sonra çekilen MR ve ultrason neticelerinde karaciğerde hiçbir kitle kalmamıştı. Midenin içindeki o salkım saçak olan ve mide duvarını tamamen kaplayan kitle küçülmüş, şekli, çeperi belli olmuş ve mide duvarı incelmişti. İnanamadılar ve büyük bir mutluluk duydular. Hemen bir heyet topladılar. Annemin ameliyat edilip edilmemesi konusunda bir karara bağladılar ve hepsinin ortak kararı annemin ameliyat edilmesi noktasındaydı.
Ve bunun üzerine annem ameliyat oldu. Ameliyata girerken hoca bize ameliyatın yaklaşık 8 saat sürebileceğini söyledi. Çünkü midenin etrafındaki lenfleri de tek tek temizleyecekti. Ama yaşından dolayı da sıkıntı arz edebileceği bilgisi verildi ve çok gergin bir bekleyiş başladı bizim için. Fakat annem ameliyata girdikten bir saat sonra ameliyattan çıktı. Doktor şaşkınlık içerisindeydi. Bana dediği tek şey, inanın ben de dahil bu teyzeyi başka bir nedenle ameliyata almış olsaydık asla mide kanseri olduğunu anlayamazdık. Karaciğere baktım, leke dahi yoktu, tertemizdi. Lenflerin hiçbir yerinde bir şey yoktu. Karın bölgesi tamamen temizdi. Sadece mideyi çıkarttık dedi. Ve çıkartılan mide patolojiye gönderildi. Tabii bu bizim için çok büyük bir olaydı. Zorlu bir süreç geçirmiştik. Hem maddi hem manevi sıkıntılar yaşamıştık. Ama bu anlamda Hakan Hoca ve İslam Hoca her zaman bizim yanımızdaydı. Allah razı olsun. Ve daha sonra gelen patoloji neticesinde midenin içinde dahi kanser hücresi kalmadığı bilgisi bize verildi. Bu inanın bir mucizeydi bizim için. Tabii Allah'ın izniyle, Allah'ın takdiriyle biz Hakan Hoca'ya ulaşmıştık. Hakan Hoca da vesile olmuştu. Allah ondan da, İslam Hoca'dan da razı olsun. Her şekilde bizim yanımızda oldular. Yılgınlık noktasına geldiğimizde bize güç verdiler. Desteklerini asla esirgemediler. Ve netice inanın her şeye değer. Çekilen bütün sıkıntılar unutuluyor. Çünkü sizin karşınızda yaşı ne olursa olsun çok sevdiğiniz canınızın bir parçası var. Size çaresiz gözlerle bakan bir insan var. Tabii ki ölüm Allah'ın emri ama şuna inanıyorum ki Allah'ın da izniyle benim annemin ölüm sebebi artık kanser olmayacak. O yüzden herkese de Hakan Hoca'yı anlatıyorum. Tüm hasta olanlara, kanserle savaşan herkese, duyduğum herkese Hakan Hoca'nın telefonunu veriyorum. Onu şeylerini, telkinlerini anlatıyorum. Ne olur sizler de güvenin, dediklerinden dışarı çıkmayın ve inanın önce Allah sonra Hakan Hoca bizim için Allah onlardan razı olsun. Her şeyi gönlünce versin.